Herkese merhaba. Bu videoda bin wattlık şebekeden hızlı şarjı destekleyen askeri yeşil renkte solar jeneratör paketimin incelemesini yapacağım. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse cihazım tam bin wattlık güce sahip. Kutunun içini açtığımda bin wattlık tam sinüs invertörü görüyoruz ve kendi yapmış olduğum on iki nokta sekiz volt altmış amperlik hızlı şarjı ve deşarjı destekleyen LiPo bataryam da burada. otuz amperlik solar şarj cihazım da burada. elli amper şarjı destekleyen süper hızlı şarj cihazım da burada. Bu görmüş olduğunuz cihazım şebekeden elli amperle altmış amperlik bataryamı dolduruyor. Doldurma süresi de bir saat on dakika. Yarım saatlik bir şarjla bataryanın neredeyse yüzde ellilik kısmını şarj ediyor. Şurada bir tane termostat görüyoruz. Bunu kırk üç dereceye ayarladım. kırk üç dereceye iç sıcaklık geldiğinde fanım otomatik olarak devreye giriyor ve içine soğutmaya başlıyor. Kutunun hemen sağında bir tane havalandırma deliğini görüyoruz. Buradan soğuk havayı alarak solundaki fanla sıcak havayı üflüyor. Havalandırmanın yanında da solar girişlerimizi görüyoruz. Buradan da güneş paneli bağlayabiliyoruz cihazımıza. Cihazın üstünde iki adet iki yüz yirmi volt fişleri görmekteyiz. Her birinden beş yüzer watt güç çekebiliyoruz. Toplamda bin watt güç çekmemize olanak sağlıyor. Buradan invertörümüzü açıp kapatıyoruz. Buradan da on iki voltluk çakmaklık soketlerimizi ve U S B portlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Kutunun altında altmış üç amperlik bir tane sigorta görüyoruz. Bunu aynı zamanda on off düğmesi olarak da kullanıyoruz. Burada bir tane daha sigortamız var. Bu da şebekeden akümüzü şarj ederken bunu on konumuna alıyoruz. Herhangi bir problem çıktığında da altmış üç amperlik sigortamız atıyor. Aynı zamanda on off düğmesi olarak da kullanabiliyoruz. Şu anda cihazım on konumunda ve batarya göstergem çalıştı. Bataryamda on üç volt var. Bunlar çalışmıyor. Açmak için buraya bir tane on off düğmesi koydum ve üzerindeki lamba da yanıyor. Ve gördüğünüz gibi U S B portundaki lamba da yanıyor. Şu anda cep telefonlarımı şarj edebilirim ve yüz seksen watt'a kadar çakmaklıktan da çıkış alabilirim. İki tane de beş buçuk milimetrelik dişi jack koydum. Buradan on iki volt yüz watt'a kadar cihazlarımızı bağlayabiliriz. İstersek L E D ampullerimizi de bağlayabiliriz. Solar şarj kontrol cihazının çalıştığını görüyoruz. Bunun üzerinden batarya sıcaklığı, Akümüzü kaç amperle doldurduğu, akümüzün kapasitesini gösteriyor bize. Ve şarj voltajını da on dört nokta altı volt ayarladım. Çünkü LiPo bataryalar on dört nokta altı volt ve on beş volt aralığında şarj olmakta. Cihazımın sol tarafında bir tane iki yüz yirmi volt bir giriş bulunmakta. Elimde bir tane şöyle power kablom var. Bunu bu şekilde bağlıyorum buraya. iki yüz yirmi volt girişime prizine bağlayacağım. Bağladım ve cihazım on dört nokta altı volta ayarlı şu anda. Şuradaki şarteli açtığımda akümü otomatik olarak şarj etmeye başlayacak. Şimdi şarteli açıyorum. Ve görüyorsunuz akümü elli amperle şarj etmeye başladı. Bu şekilde şarj ettiğinde bir saat on dakikada bu görmüş olduğunuz altmış amperlik akümü hızlı bir şekilde şarj edecektir. Şarjı sonlandırmak için de şarteli aşağı indiriyorum ve cihazımın amperi gördüğünüz gibi sıfırı gösteriyor ve cihazımın üzerinden fişi çekiyorum. Cihazım kapanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi katlanabilir bir güneş paneli yaptım. İki tane seksen beş wattlık panel kullandım. Panellerimin iki tanesini menteşe yardımıyla birbirlerine bağladım. Özelliklerine bakacak olursak Lextron marka seksen beş wattlık yaklaşık beş amper bir güç verebilen paneller. Klas A arkadaşlar, A kalite, yani birinci kalite ürünler. Zaten tüm sistemlerimde Lextron marka ürünleri kullanıyorum. Güneş panelimden gelen kabloyu görüyorsunuz. Bunu cihazımın solar girişine bağlıyorum bu şekilde. Şu anda güneş panelimden şarj olduğunu gösteriyor bize. Ok işaretleri hareket halinde. Güneş panelinden şu anda üç buçuk amperle şarj ettiği gözüküyor. Şimdi güneş panelin konumu güneşe doğru değil. Aynı zamanda bulut var ama amperini yükseltmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi güneş panelinin konumunu değiştirdim. Havada birazcık bulut geçkinlikleri var arkadaşlar ama bulut geçkinliği olmasına rağmen sekiz amperlik bir güçle bataryalarımızı güneşten şarj edebiliyor arkadaşlar. Bu bulutlu havalarda bile çok iyi performans olduğunu söyleyebilirim. İstersek cihazımızı güneşten şarj edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi istersek de şebekeden bir saat on dakikada çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Ve her şeyle kendi tasarımım arkadaşlar. Türkiye'de böyle bir cihaz yok. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz wattlık bir küçük canavarım var.
Bu cihazımla şimdi bu canavarımı çalıştıracağım. Çalıştırmadan önce fişi prizi takıyoruz. Şartelimiz açık konumda olması gerekiyor ve inverter düğmemize basıyoruz. Inverter ışığımız da yanacak. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda inverter ışığımız yandı. Prizlere enerji geldiğini bize gösteriyor. Ve canavarımızı çalıştıracağım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar ilk kalkışta çok enerji harcar ama hiçbir şekilde zorlanmadan bu cihazım canavarı çalıştırabiliyor. bin watt'a kadar bütün cihazlarımızı çalıştırabilir. Özellikle hassas olan cihazlar için tam sinüs inverter kullandım. Mini buzdolapları, T V'ler, şarj cihazları, laptoplar, masaüstü bilgisayar, hassas olan bütün cihazları bu ürünümüz çalıştırabilir. Şebekeden süper hızlı şarjı destekleyen ve katlanabilir panele sahip bin wattlık taşınabilir bu solar jeneratör paketini sizler de almak isterseniz videomun açıklama kısmında Facebook adresim, Instagram adresim, Twitter adresim bulunmakta. O adreslerimden bana mesaj atarak yazabilirsiniz. İstediğiniz özellikte bu şekilde cihazlar yapabilirim. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.